Niggas in my grill tryna phase me.
Üstadım yine yakaladım seni buralarda.
Aynen öyle. Yakaladım ben üstad.
Yaz mevsimi yaklaşıyor. Adana'dayız biliyorsun. Yazın ne olur biliyor musun Adana'da?
Ne olur?
Güneşe ateş ederler.
Ne olur abi? Sıkarlar değil mi?
Güneşe ateş etmesinler diye buraya geldik. Bici biciyi göstereceğiz.
Evet. Neredeyiz?
Bici biciyi yedikten sonra kimse güneşe ateş etmeyecek artık. Neredeyiz? Çomaç'cım'dayız. O zaman videomuza başlıyor muyuz?
Çomaç'ımda. Başlıyoruz abi.
Başlayalım o zaman. Hadi bakalım.
Ve bu değişik içerikli bir video olacak. Bici bici ile böyle haytalı arasında gidip geleceğiz. Şimdi aradaki farkı görün bakalım.
Aradaki farkı görelim bakalım. O zaman videomuza başlıyoruz.
Aynen öyle.
Buyurun efendim.
Hadi buyurun efendim.
Bahtiyar kardeşim kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Büyük bir hizmet yapıyorsun sen burada.
Aynen.
Adanalıların güneşe ateş etmesini engelliyorsun.
Aynen. Yani
Bici bici mevsimini başlatmışsın.
yeni sezonu başladık. Yani arkadaşlar normalde Adana'da sıcaklardan dolayı mermi yakıyorlar. Biz de onun yerine bici bici yapıyoruz. Serinleyip güneş ateş etmesinler diye.
Üstad ne diyorsun?
Vallahi yerden göğe kadar haklı. Tabii.
Sen haytalı'yı da biliyorsun.
Şimdi zaten videonun girişinde ne dedik? Haytalı ile bici bici arasında gidip geleceğiz. Tabii normalde Haytalı'da işin piri burada ama Haytalı'da normalde olayımız bu değil. O dondurmadan yapılıyor. Üstad daha iyi anlatsın bakalım aralarındaki farkı.
Şimdi haytalıyla bici bicinin farkı, haytalı dondurmayla yapılıyor.
Bence var ya, Haytalı'ya gelmeden önce asıl bici biciye gelelim. Adana bicisine.
Heh.
Ondan sonra Haytalı'ya gelelim.
Aynen öyle.
Yani Adana bicisinde normalde buzla değil, Toroslardan gelen kar. Yani kar sambaçı, hatta daha işte bekmez döküp falan filan bunu şeyinde.
Çok doğru diyorsun.
Yani bici bicinin kökeni oradan geliyor.
Tabii hani mantığı oradan geliyor.
Tabii.
Su muhallebisi var bizim Adana bicisinde. Ama şimdi aynen yani artık Erciyes'in bile karı eridiğine göre, yani Kayseriler eskiden
Şu su muhallebisi bu.
Tabii tabii.
Erciyes'in karına göre borçlanıyormuşlardı. Onların karı bile eridiğine göre Toroslardan gelen karı bulmak çok zor sezon boyunca.
Küresi.
O yüzden bu tür buzla, hani su muhallebisi, kar sambacı, yani buzdan yapılan kar sambaç ve şerbet, gül sulu bir şerbet kullanıyoruz. Üzerine meyve koyuyoruz. Adana bicicisi bu.
Tabii orijinali bu, doğru diyorsun.
Orijinali bu. Adana için orijinali bu. Bir de Arapların bici bici dediği veya işte haytalı dediği olay.
Aynen öyle.
O dondurmayla yapılan bir olay.
Aynen öyle.
Onda buz yok mu?
Onda buz yok onda.
Buz yok onda.
Yine su muhallebisi var.
Buz yok.
Dondurma var. Onlarda pudra şekeri de yok.
Tabii.
Dondurmadan gelen şeker var.
Aynen.
He.
Aynen öyle.
Ama biz bu sefer ne yapacağız?
Daha önce yine sizin çekmişsiniz falan tortilla falan Meksika'dan getirdiğimizde kendimiz yorumluyorduk ya. Yine burada ufak bir yorum yapacağız.
Aynen öyle. Yine
Kendimiz dondurmayla, buzla, bici bici elde olanları karıştıracağız.
arasında gidip götüreceksin bizi yani böyle.
Yani bir temeli var bu bici bicinin. O temelin üstüne siz inşa ediyorsunuz.
Temeli dedemlerden kalma kar başta bekmez.
He.
Burada yapılan, bizim yaptığımız aslında kendi yorumumuzu katıyoruz.
Kendi yorumunuzu katıyorsunuz buna.
Mesela bizim yaptığımız da yine Adana'dan farklı, onu da söyleyeyim. Adana'da normalde işte biz pudra şekerini biraz burada az atıyoruz. Adana'da şerbet, su, yani şerbet etlerine şeker katmıyorlar.
Tabii normalde onda şeker yok.
Onda şeker yok. Ama benimkinde onda şeker var. Normalde şeker atmaya bile gerek yok.
Bir de dondurma da girdiğin için onun da bir şekeri olacak.
Aynen şu an mesela
Çok doğru.
Aynen.
Biraz da light o zaman. Güzel.
Aynen, aynen.
İnsanları kilo aldırır diye korkmamaları lazım yani.
Dondurma alayım ben.
Bir de buzumuz hazır o zaman. Ortasında şöyle.
Ustam ne yapıyorsun? Ortasını açtım.
ortasını açtık. Buraya dondurmamızı koyacağız.
İşte gördün mü abi? Burada yine kardeşimin inovasyonu bu.
Vallahi çok güzel gözükmüyor ama.
Bici biciye bile inovasyon yaptın yani abi sen burada.
Aynen.
Vallahi helal olsun.
Bu renklendirici şerbet.
İçinde şeker, su, gıda boyası var, gül suyu var.
Zaten meyven senin burada şey taze taze.
Yani taze taze. Şimdi muzla çilekle vereceğiz.
Muzla çilekle giriyorsun.
Aynen.
Peki ekstra ben abi dedim ki benimki karpuzlu olsun.
Yani o daha da böyle şov kısmına giriyor. Yaparız.
Olmaz diye bir şey yok değil mi Çomaç'cığım da öyle bir şey yok yani.
Aynen. Aynen. Onunla ilgili çalışma yapacağım. Karpuz, muz, ananas bunların değişik şeylerini yapacağız. Yani biraz keyif meselesi yemek işi bir yerden sonra ya.
Evet.
Hani
Aynen öyle. Vallahi usta bir şey değil mi? Gayet başarılı görünüyor.
Evet aynen.
Çok da güzel görünüyor.
Şimdi pudra şekerini atıyorsun ustam.
Bak fark ettin mi? Çok atmıyor abi.
çok az.
Evet.
Evet. Bu da güzel bir şey.
Çok atmıyoruz çünkü biz normalde su muhallebisinin içerisinde sadece su ve nişasta oluyor. Biz çok az da olsa içerisine birazcık daha şeker katıyoruz ki o aldığı zaman sası tat olmasın diye.
Hatta sana bir şey diyeyim mi?
Şimdi meyveleri dilimledin.
Yoğunluğu falan da çok güzel görünüyor.
Aynen dilimledim.
Muz.
Önce muzumuzu koyuyoruz.
Mesela tercihe göre şimdi biz vanilyalı kullandık burada dondurmayı.
Vanilya yani 10 çeşitli farklı dondurma çeşidimiz var. Damak tadına uygun şekilde istenilen şey kullanılabilir.
Meyve şölenimiz var burada.
Dondurmaları da gösterelim.
Dondurmalarımız da var. Şeyin demek istediği.
İtalyan karamel var, kakao var, normal karamel, vanilya, ahududu, limon, kavun, çilek, karışık meyve.
Aslında sana bir şey diyeyim mi? Bu senin için burayı taçlandıran bir şey biliyor musun?
Aynen. Yani burada şey yok, limit yok.
Aynen.
Sanırım bitti.
Aynen bu şekilde.
Hemen servise hazırlıyoruz.
Pipetini de koydun mu olay tamamdır.
Hawaii'ye götürecek şimdi bizi.
Senin gömleğin <laughs> uygun değil ama.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Değil mi? Böyle hoppa falan olmalı. Evet abi şimdi
Kaşık da var.
Geliyorum oraya.
gel abi gel.
Al sen bunu usta.
Bahtiyar Usta.
Sen istediğin şekil üstüne göre.
Şöyle bir bize doğru bir tut abi. Şunun tadına bir bakalım. Kaşık var mı şurada? Abi.
Şeyli de yapabiliriz. Bici bici yerine limonata falan da kullanabiliriz. Bak yanında limonata, vişne suyu falan, bunlar da doğal.
Tabii tabii. Şeyi burada çok. Alternatif hakikaten fazla. Hakikaten inovasyon yani.
2,5 kiloluk hamburgerin de var.
<laughs> Aynen.
Onu da söyleyelim.
<laughs>
Tortillam var.
Evet.
Köftem var. Bir sürü çeşit var. Bir kebap yapmıyorsun. Onu da bekliyoruz senden.
Efendim?
Kebap yapmıyorsun bir tek.
Kebap.
Adana burgerimiz var ama.
Onu da bekliyoruz.
Onu Adanalar yapsın ya.
<laughs> Tadına bakıyoruz hemen.
Abi bak şuradan. Şuradan. Ben dondurmalı bakmak istiyorum. Ben hiç gerek yok.
Güneşe ateş etmeye son.
Şöyle bir Antakya yapayım ben bir de.
Oo.
Hı.
Havaların bugünlerde serin gittiğine bakma usta. Bir anda sıcak olacak.
En güzel zamanı Adana'nın. O da dünkü yağan yağmurun serinliği zaten.
Biz de şimdiden bici biciyi özledik zaten. Bir sene geçti aradan.
Vallahi billahi harika. Şöyle nişastalı bakacağım. Dostlar bakın şu güzelliğe bakın ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de alayım şu nişastadan.
Harika.
Mükemmel. Bahtiyar Ustam eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Harika bir iş çıkarttın.
Bak ateş edeceğim. Şekeri nasıl abi?
Tam kıvamında.
Değil mi?
Ne çok fazla ne az.
Hafif. Hafif şekeri.
Hafif.
Vallahi helal olsun.
Afiyet olsun.
O zaman ne diyoruz abi? Eritmeden devam.
Gömüyoruz.
Aynen öyle.
O zaman yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Durdurayım mı?